Herkese selamlar, Iuno rehberiyle karşınızdayım. Artık biliyorsunuzdur ki bir Fate hayranı olarak Iuno'yu da almazsam olmaz. Malum Ishtar'ın yandan yemiş versiyonu. Ben de bugün sizlere bu Ishtar'ı anlatıyor olacağım. Kısaca karakteri neden almalısınız kısmıyla başlarsak, Iuno hem hibrit olarak hem de main DPS olarak oynanabilen bir Aero karakteri. Tabii ki daha çok hibrit versiyonu tercih edilse de oynamak isteyeni de kimse tutamaz. Supportif olarak hem takıma buff sağlayabiliyor hem de aynı zamanda can basıp hasar çıkartabiliyor. Genellikle de heavy attack takımlarında kullanıldığından dolayı elinizde hani Augusta, Jiyan, Phoebe veya Zani gibi karakterler varsa Iuno'yu almayı düşünebilirsiniz. Iuno'nun düz vuruşları 3 komboluk bir saldırıya sahip. Heavy Attack ise kısmen bulunmuyor. Fakat Heavy Attack'a basılı tuttuğunuzda düz vuruş atmaya devam ediyor. E yeteneğine gelirsek Iuno ilk basışta böyle bir vuruş yapıp 5 saniye içinde tekrar E'ye basarsanız da ikinci E'sini atıyor. Ayrıca E yeteneğinin ultide farklı bir modu daha var. Ama bu kısımda sırayla gidelim ve Forte ile başlayalım. Iuno'nun 3 farklı Forte barı bulunuyor. İlki zaten normal hali. Bu formda az önce söylediğim 2 E yeteneğini atabiliyorsunuz. İkincisi Half Moon yani yarım ay formu. İkinci E'yi kullandığınızda veya ulti attığınızda Iuno Lunar Cycle moduna geçiyor. Ve bu moda geçtiğinizde saldırılarınız Forte barınızı dolduruyor. Forte için en fazla 100'e kadar puan birikebiliyor. Intro atınca 40, ulti atınca 60 ve düz E yetenekleri de 25 Forte barı dolduruyor. Iuno ilk formu olan Half Moon'a geçtiğinde eğer ki zıplarsanız son formu olan New Moon'a geçebiliyor. Fakat bizim önce Forte barını fullleyip öyle o moda geçmemiz gerekiyor ki bufflarıyla hasarından daha çok yararlanalım. Bu formun olayı ise sizin düz vuruşlarınızı, E yeteneğinizi ve dodge counter atağınızı değiştirmesi. Eğer ki bu değişen yeteneklerle bir rakibe vuracak olursanız aynı vuruş başına Forte stacklerinden harcayıp harcadığı stack kadar da stack hasar çarpanını arttırıyor. Ekstra konserto enerjisi yeniliyor ve takımı aynı zamanda iyileştiriyor. Hatta konsertosu fullken heavy attack yaparsanız bu şekilde bir yetenek kullanıp Lunar Cycle modunu kapatıyorsunuz ve takıma ekstra iyileştirme basıp yakındaki rakiplere de hasar vuruyorsunuz. Bu yeteneğin de 25 saniye bekleme süresi var. Ayrıca atıldığında ise Full Moon adında bir domain açıyor. Bu domainin içinde ise yine takım arkadaşları her yarım saniyede bir can ve stamina yeniliyor. Bununla da kalmayıp en fazla 10 stack olacak şekilde yine her yarım saniyede bir Blessing of the Wanlight adında bir buff kazanıyorlar. Kısaca bu buff 10 saniye boyunca tüm takım üyelerine %4 hasar artışı sağlıyor. Her yeni stack alışınızda da süresi sıfırlanıyor. Yani sadece bu kısımdan %40 hasar artışı kazanabiliyorsunuz. Ultisine gelirsek gayet basit ama etkili. Atınca hasar vuruyor ve sizi Lunar Cycle moduna sokuyor. Intro ve Outro'da ise aynı Augusta gibi bir introsu var. <laughs> Önceki videoda yaptığım gibi yapmayacağım, sadece hasar vuruyor. Outro'sunda ise yine Aero hasarı vurup sıradaki takım arkadaşına 14 saniyeliğine veya karakteri değişene kadar %50 heavy attack hasar bonus kazandırıyor. Pasiflere geçelim. İlk pasifte Iuno her basic attack, heavy attack, dodge counter, E yeteneği, ulti veya intro kullandığında 15 saniye boyunca %32 atağına oranla kendisi için kalkan kazanıyor ve tabii ki başka karaktere aktarılmıyor. İkinci pasifte ise Iuno intro veya ultisini kullandığında anında 5 adet Blessing of the Wanlight stack'i kazanıyor.
S'lere geçelim. S1 özelliğinde Aino Lunar Cycle modundayken %40 atak kazanıyor ve Full Moon domaininin içindeyse de saniye başına kendisi için bir enerji yeniliyor. Ek olarak da yeni ay formundaki E yeteneği ve konserto enerjisi fullken attığı Heavy Attack sekteye uğramaya karşı dokunulmazlık kazanıyor. S2 özelliğinde Blessing ve Enlight stackleri 10 olduğunda ekstra %40 hasar artışı daha geliyor. S3 özelliğinde yeni ay formundaki düz vuruşlarınız, E yeteneğiniz ve Dodge Counter saldırınız %65 hasar artışı kazanıyor. S4 özelliğinde Concerto fullken atılan Heavy Attack tüm takım üyelerine 30 saniye boyunca Aino'nun %160 atağına oranla kalkan kazandırıyor. S5 özelliğinde Aino %20 ulti hasar bonus kazanıyor. S6 özelliğinde ise yine Concerto fullken atılan Heavy Attack'ın hasar çarpanı %1600 artıyor ve artık bu yetenek Lunar Cycle'ı kapatmak yerine yeni ay formunu 100 stack'te baştan başlatıp yeni aydaki E yeteneğinin süresini de sıfırlıyor. Yani tam main DPS oynama şeyi. Echo ve silah kısmına gelelim. Ekrana zaten tüm statlarını ve kendisi için iyi giden setleri koydum. 3 parça Crown of Valor'un yanına alttaki iki setten birini takabilirsiniz. Silah önerisi olarak da en iyiden kötüye doğru seçimler bu şekilde. Elinizde hangi silahlar varsa ona göre verirsiniz. Takım olarak da tabii ki en iyi seçimi Augusta. Eğer ki Phoebe ile oynayacaksanız yanına Spectro Rover koyabilirsiniz. Veya direkt Zani, Phoebe, Aino da iyi bir seçenek. Jiyan takımındaysa Ciaccona, Shorekeeper veya Aero Rover alınabilir. Main DPS Aino oynamayı planlayanlar varsa da hibrit kısmına Ciaccona, Yinlin veya Jianxin, support kısmına ise Aero Rover veya Shorekeeper yapıp oynayabilirsiniz. Son kısım rotasyona gelelim. Intro ile giriş yapınca iki kez E yeteneği, sonra zıplayıp yeni ay formuna geçeceğiz. Ve ulti atınca fortemiz fullenecek. Sonrasında 3 düz vuruş, ardından yeni aydaki E yeteneği ve hızlıca Echo. Bu sayede animasyon iptal oluyor. Tekrar E yeteneği ve Heavy Attack atıp outro ile çıkabilirsiniz. Evet, Aino rehberimizin sonuna geldik. Umarım aklınızdaki soru işaretlerini giderebilmişimdir. Karakter hakkındaki görüşleriniz neler? Ha, ayak hakkında yorum istemiyorum tabii ki. Almayı planlıyor musunuz veya aldınız mı yorumlarda paylaşırsınız. O zaman video hoşunuza gittiyse beğenmeyi ve destek için abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.